Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Zülfikar Ağa nerede?
Yolda.
Niye beni erken getirirsin Cevher?
Dayı bir saat geç bile geldik.
Sen saatini bir saat geri almışsın, hala da değiştirmemişsin.
Allah Allah.
Kardeş, bu nasıl adalet? Önceden beni getirirsin, Zülfikar sonradan geliyor. Yani şimdi o bizim büyüğümüz mü oluyor?
Ben zaten burada bekliyordum Zaza. Şimdi ikinizin birden küçüğü mü oluyorum?
Sen mekan sahibisin. Beklemek senin şanını yüceltir.
Zaza, benim şanım bana yeter. İkiniz birden beni hakem tayin ettiniz. Şimdi de yan mı çiziyorsun?
Yok baba, bizim çizdiğimiz yazdığımız bir şey yok. Bekleyek bakak. Bak baştan söyleyeyim, Cevher'in bu işte zerre kadar kabahati yok. Bu Ankaralı mesele çıkartmak istiyor. İmdat, öyle değil mi?
Sen ne diyorsan doğrudur dayı.
Ha.
Heh. Zaza, daha mahkeme başlamadan yalancı şahit mi konuşturuyorsun?
Haşa. Ya çocuk huzura çıkınca heyecanlanı, yalancı gibi görünüyor. Ya hakikat Elemdar nerede? Hmm. Gelmedi ki taziye verek. Adam hem karısını hem çocuğunu yitirdi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Zülfikar Ağa.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın. İstanbul'un trafiğine acemiyiz. Ortalık dolu yezid.
Biz de merak edik. Zülfikar Ağa yolunu mu kaybettin ha?
Bizim yolumuz bellidir. Ölürüz dönmeyiz.
Yok ya, ben trafiği deyim. Hiç u mu dönmemişsin.
Dönmem.
Ya diyor ki ters yoldasın. Mecbur döneceksin.
Ne demek ters yol? Biz hiçbir zaman ters yola girmeyiz.
Ya yatakta sağdan sola da mı dönmüşsün?
Dönmem.
Zaza, hayırdır? Neyin peşindesin?
Yok yani, elə bir söyle ki Zülfikar Ağa, sanki kendi kazık, biz mozik fırfır dönük.
Seni bilmem ama adamların sık sık ortalıkta topaç gibi dönüyor.
Abi orada kendini kesiyor, biz burada racon kesiyoruz.
Ee hayat Abdülcüm. Ne sen hayatı bırakabiliyorsun, ne o seni bırakıyor.
E, Polat abi ne yapmaya çalışıyor ya?
Kendinden kaçmaya çalışıyor. Ya da kaderinden. Kaçabilir mi? Hiç sanmıyorum.
Yok lan. Bu sefer ciddi.
Dayı çay içi mi siz?
Yok. İçi misin Zeynel?
İçmiyorum.
E ben içem bari.
Otur oturduğun yerde İmdat.
E su içem.
İçmeyeceksin İmdat.
E tuvalete giden bari dayı.
İmdat, su içmek, su dökmek yasak.
Sıkılayım ha.
Gelmeyeydin oğlum. Sana davetiye yollayan mı oldu? Dayım şimdi çıkar mı kar başımıza iş çıkarma.
Sana dedim taş çalma diye. Şimdi başa iş çıkaran ben mi oldum?
İmdat, çiğ çiğ yedirtme kendini.
Memati, ne karar vereceksen ver. Bin kere anlattırdın.
Senin dediğini Zaza kabul etmiyor, onun dediğini sen kabul etmiyorsun Zülfikar Ağa.
Ya niye edecekmişim? Ben hakikati söyleyeyim.
Sen bize yalancı mı diyorsun?
Ya adamın Zeynel yok mu? Senden korkusundan yalan söylüyor.
Zeynel yalan söylemez.
Ya korkunca ben bile yalan söyleyeyim. Misal yani, korkmam da korkarsam.
Zaza, Cevher Zülfikar Ağa'nın mekanına niye gitmiş?
İmdat e, tutturmuş cocom geldi bir yere girek diye. Ya sıkışmış çocuk ha. E, kalıp da biraz büyük. Ne yapsınlar? Girmişler işte bunların mekanına.
Dayı Allah'ını seversen girmeyek. Bak tövbe etmiştin ha.
Oğlum oynamayacağım, bir arkadaşa bakıp çıkacağım.
Söyle arkadaşın kimse onu çağıran burada konuş.
Heh. Tam çıkacaklarmış ki
Bizimkiler de yalvarmış. Otur, biz de dördüncü arıyorduk diye.
sen de buna kafayı taktın ha. Niye yalvarsın? Cevher taş gördü mü dayanamıyor. Ya yemin ettirdim, kitaba el bastırdım ama dayanamıyor. Memati sen gıcık olduğun birini gördüğünde sıkmadan durabilir misin? Bu da o hesap. Dayanamıyor. Cevher'i tahrik etmişler. Paradan mı korkusun, yenilmekten mi korkusun? O soda diye mi ki dayımdan korkayım diye? Oturmuş masaya. Bir el oynayalım da bunların dersini verem sonra çıkam gidem demiş.
Dayı, bir el dedin dört parti oldu. Yenilsin işte ha.
Senin yüzünden. Ya bir sus. Elimin üstüne konuşup durursun. Hadi bir parti daha oynayalım.
Yeter, başka zaman.
Adam ötüp kalkmak yazı mı lan kitapta? Şşş, oturun oturduğunuz yerde. Bu el büyük oynayacağız oğlum. Kıtıpiyozluk yok. Ya herro ya merro.
Bir el mi? El için oturmamış. Millet gidelim demiş, bu tutmuş sıkmış.
Cevher! Sıkmadı silaha çekmiş öyle mi?
Zaza, ne diyorsun sen ya? Sıktı ya!
Ya ona mı sıkmış? Edepsizlik edenlere sıkmış la.
Dayı, rezil olacağız. Dayı, Allah'ını seversen yapma.
Cevher Usta fısır fısır olmuyor.
Ya boş beleş. Gidek diye tutturuyor. Yoksa daştan maçtan anlamaz.
Helal olsun dayı, daha da bir şey demeyeyim.
E oğlum size o kadar avans verdim, işi bitiremediniz. Daş bele oynanır.
Utanmıyor musun taş çalmaya?
Sen dayımla ne biçim konuşuyorsun?
İmdat niye adamın kafasına tahtayla vurursun?
Ben adam öldürmeyeyim ki döveyim. Sen niye sıkışsın?
Sus İmdat, sus. Zaten senin yüzünden bütün gece daş gelmedi. Vır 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 elimin üstüne konuştun. İmdat. Eğer bu iş dayıma intikal ederse... Bilirsin değil mi sana ne yapacağımı?
Şimdi sen söyle. Biri sana silah doğrultsa, hı? Sıkmaz mısın?
Hükmü verdim.
Hay adaletine kurban oldum. Söyle.
Bu işte Cevher kabahatli. Aranızda kan davası olmasın diye Cevher'in kalemini kırmıyorum. Ama yaralanan çocukların kan parasını ödeyeceksin. on milyon dolar.
Ne?
Duydun, on milyon dolar.
Ya bizimkiler neden kralın çocuklarını mı vurmuşlar?
Zülfikar Ağa paranın hepsini çocuklara vermeyecek. O kahvede bir daha kumar oynatmayıp, Cevher'in bir daha kumar oynamaması, bir daha kan dökmesini engellemek için fakire fukaraya sadaka diye dağıtacak.
Eyvallah.
Sen bu cezayı Cevher'e mi kessin, bana mı?
Heh, Zaza, sen bu parayı verdikten sonra Cevher bir daha elini kağıda, daşa, domineye uzatır mı? Heh, uzattırır mısın?
Ben o paranın yarısına onu iki elini bileğinden keserim.
Mesele bitmiştir. Zülfikar Ağa eyvallah dedi. Sen ne diyorsun?
Maşallah. Maşallah. Ne diyeyim?